Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Merhaba Yazel, Memo, ne yapıyorsunuz anneciğim?
Merhaba arkadaşlar.
bugün sizlerle beraber abur cubur bulma challenge oynayacağız ama yarışmalarla.
Evet arkadaşlar, buradaki gördüğünüz abur cuburları kazanan alacak, değil mi?
Evet.
Belki hepsini birisi alacak.
Hepsini de ben alacağım. O yüzden çok şey yapmasınlar.
Hadi o zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk oyunumuz nefes.
İlk oyunumuz nefes tutma mı? Evet Memo, kır da koy telefonunu anneciğim.
Bir şey olmaz.
Hadi bakalım başlayalım mı? Bir, iki. Mehmet ayarlıyor şu anda.
Bir, iki ve üç.
Memo elini, elini tıkama. Başladık arkadaşlar. Bu arada abur cuburlarımızı göstereyim. Bu arada bunlar birbirine girdi gene. Memo nefesini alıyorsan olmaz. Ne yapıyorsun Memo ya? Bıraktın mı Memo? Memo bıraktın mı? <laughs> Memo bak bıraktın mı? <laughs> Ya Yazel bıraktı ya.
Ama anne haksızlık yapıyor.
Kim bıraktı?
Nefes alıyor burnundan.
Memo sen bıraktın. Bak anneciğim doğru söyle.
Böyle yapıyor.
Kim bıraktı? Memo bak doğru söyle.
Nefes alıyor burnundan.
Bak doğru söyle. Ya arkadaşlar ya.
Allah çarpsın. Ben buradan alıyor.
Memo doğru söyle bak. Bak bu ödüller gidecek.
Va- Vallahi bak şey.
Arkadaşlar böyle yapıyor abim böyle.
Kaybolacak.
Hani böyle yapınca burnum şey acıyor ya. Olmaz öyle. otuz saniye tuttum, ağlama ya.
Öyle bir şey. Arkadaşlar böyle yapınca nefes alıyor.
Hmm, arada kaçırıyorsun demek ki.
Hile var.
Yo, gel tamam bir daha. Hadi üç.
Burnu kapatacağım böyle.
Kapatam ben burnumu kapat. Bak böyle böyle tutarım.
Kapatacağım.
Böyle.
Hayır Memo öyle olur mu? Bırak hadi bırak. Bırak elini çekiyorsun. Öyle şey olmaz. Hadi anneciğim. Bir, iki, üç.
İki.
<laughs> Yasin ona inanmadığı için kontrolde şu anda. Memo bir balık gibi şişip bırakıyor. Mehmet aldın. Mehmet gördüm. Ağzının içinden aldın. Aldın. Yazel tamam oyunu sen kazandın gördüm. İstediğini seç anneciğim.
Almadım ya, bana ne, hile var.
Diyorum.
Gördüm gördüm.
Ha, hile var, almadım ben.
Hayır gördüm.
Ben almadım. Ben sadece ağzımı açtım böyle.
Ağzını açtın nefes aldın. Hadi Yazel seç bakalım anneciğim.
Hayır, ağzımı açtım, dudağıma.
Sen seç Yazel seç, ben gördüm o gözümden kaçmaz benim.
Bir.
Oo wanted. Aa çok güzel kaptı Yazel. Ya Yazel.
Ay, iki tane mi seçiyoruz?
İki tane üründü. Yazel zaten kralları götürdü gibi.
Pardon yanlış söylemişim. Sütlü çikolata.
Gösteriyoruz abimizin gözüne soka soka. Hadi bakalım ikinci oyunumuza geçelim. Ne yapacaktık?
Evet.
Göz kırpmama oyunu.
Parmak. Parmak oyunu. Tamam göz kırpma.
Onu en son yapalım ya.
Tamam o zaman parmak oyunu oynuyorlar arkadaşlar.
Hadi gel.
Şimdi başlıyor muyuz?
Başla.
Bir, iki, tamam üç.
Üçte biter. <laughs> ama, ama yamuk başlıyorum. Düz tut şu elini.
<laughs>
<laughs> Hadi bir şey. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsunuz?
Ama bak yamultuyorsun ya.
Parmağınızı kıracağınız birbirinizin.
Ama sen yamultuyorsun bak.
Memo öyle yok, öyle yok. İstediğin kadar götür.
Ama bu ne?
Ama bir,
Memo öyle şeyler.
Aldı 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 aldı.
birincisini aldım ben. <laughs>
Görmedim ama on tane.
Ya ya Memo öyle şeyler olur mu? Hadi ya. Oyun oynayın siz.
Ya tamam, bir sıfır ben yendim.
Bakalım kim kazandı? bir sıfır. Tamam hadi bakalım.
Ya iki sıfır.
Ama bana ne ya tutuyor diye böyle yapıyor.
<laughs>
Yazel tam iki sıfır kabullen.
Benim elim büyük geldi.
Kötü bir oyuncu.
Al işte bitti.
Ya Yazel.
Ben de böyle yapıyorum arkadaşlar.
Ya böyle yapmıyorum.
Memo hadi. Ay, <laughs> Yazel. Ya Memo öyle şey yok. Hadi bırak ya.
<laughs>
Hadi bakalım Memo seç. Oo, Albeni'yi seçti. Chips paketini seçti.
Ve cipsimi aldım.
Tamam.
Bana ne? Benimkilerden.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi göz kırpmama challenge.
Sıra iki, e, üçüncü oyunumuza göz kırpmama.
Challenge hadi başlayalım.
Şimdi gözünüzü kapatın biraz belli bir süre. Ya Memo yapma öyle şeyler. Tekrar alacağız zaten. Bana bakacaksınız. Bana bakacaksınız.
Tamam hadi.
Bana bakacaksınız. Bir, Yazel aç anneciğim artık yavaştan. Bir, iki, üç.
<laughs>
Ya Yazel dayanamadı.
Ben çok kapattım ondan ama.
<laughs> Memo.
Ama ya.
Tamam.
Ben böyle açtım gözlerimi.
Ya Memo senin niye böyle hile işlerin var ya?
Arkadaşlar ben
Ya var ya gel buraya.
ben böyle açtım gözlerimi.
Çok hile işlerin var senin.
Ben böyle çıkarım.
Bu niye kaybediyor biliyor musun? Gözünü böyle yapıyor ya, o yüzden. Gözünü böyle yapıyor.
Hayır kaybetti. Hadi bakalım geri kalanlardan da iki tane alacaksın
Böyle tutarsa elden
Ben iki tane alıyorum.
Memo.
Bir daha şunu alayım bari.
Ya Memo ya çikolatalar niye sende duruyor?
Hangi çikolata?
Versene.
Çikolata benim bir tane var, bir de iki tane var.
Wanted'da çikolatalar var. Ver bakayım onları çabuk Yazel'i. Çabuk.
Bir daha kilo vereyim.
alırsan.
<laughs>
Tekrar ne istiyorsanız şimdi üçünden karma bir şey seçin. Göz kırpma, nefes tutma. Hangisiydi?
Ben direkt bunları alacağım zannettim abi.
Ya da başka bir oyun.
Nefes tutma hadi. Bir daha.
Tamam nefes tutma. Ben yeniyorum ki.
Nefes tutma tamam.
Böyle yapacağım.
Bir. Bana bakın. Bir, iki, üç. Başladı. Memo ağzını kapat. Elini çek oradan. Ben görüyorum nasıl? Ben görüyorum. Ben görüyorum Memo seni. <laughs> Arkadaşlar Memo şimdi dayanamayacak. Balon gibi patlayacak. Bakın nasıl patlıyor. Bakın. Bak bak bak. Ağzında kendince bir şekil yapıyor. Ama ben takipteyim tabii ki. Görüyorum şu anda. Memo patla bakalım balon gibi. Pat. Memo patla bakalım. Memo patla. Ya Yazel kaybetti ya.
Anne ya ses vermeseydin olmuyordu.
Anneciğim ya. Memo seç bakalım. Memo'nun ödülleri çok. Ya Memo ya krallarını niye alıyorsun? Kızım öyle çikolata şey kraker falan bıraktın. Tamam e, başka bir oyuna geçin. Hadi bakalım. Bunda da inşallah Memo bırakır. Memo var ya.
Acaba ne olsam? Saç çekme oyunu çok.
Tokat atmaca olsa mı ki ya?
Zaten bir cimcik saçı var. O da hepsi gitti.
Tokat atma mı oynasak ne yapsak?
Ha, onu oynayalım.
Hadi gel tokat atma.
<laughs> Hayır gel. O zaman
Bilek güreşi yapsanız ama abin yener.
bilek güreşi. Hayır ama yener yener.
Evet abim.
Hadi yok yok bilek güreşi hadi hadi gel.
Taş kağıt makas.
Evet, taş kağıt makas az önce benim aklımdaydı ama söylememiştim size.
Bilek güreşi.
Taş kağıt makas bence daha ideal olacak. Hakkaniyetli bir zeka oyunu diyelim.
Üstüne bir şey var mı? Üstüne bir şey var.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım başlayalım. bir, iki, üç taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Oy bekle diyorum.
Memo bak beklemeyeceksin. Şey hemen yapacaksın.
Hadi ya.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Sonra açtı.
Sonra yapmadım ama ya.
E,
Yazel kazandı. Hadi bakalım Yazel, iki tane şey seç.
nasıl ya? İkide mi bitiyordu?
<laughs> Pardon.
Ne ikisi birde mi bitiyordu?
Anneciğim ama
Ama
Ama anne.
kazandı.
üçte bitiyor dedik mi? Demedik.
Tamam demedik. Evet demedik.
Tamam birde bitiyorsa ben kazandım.
Ne?
Birde bitiyor.
Hayır ikide. Tamam tamam hadi üçte bitiyor.
Ben aldım ya oğlum.
Doğru tamam, üçte bitsin.
Üçte bitiyor.
Hadi üçte bitsin. Gözümden kaçmış arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyorum?
<laughs> Sinirlendim ha. <laughs>
Ne olacak şimdi?
Hadi seni bekliyorum.
<laughs> Taş, kağıt, makas. Aa! Taş, taş, kağıt, makas.
Yazel.
İki iki.
Hayır, sonradan yaptı gördün mü?
Memo değiştiriyorsun. Kabul
Anne
Şöyle yaptı, böyle
etmem.
yap ya.
yaptı.
Artık kabul etmeyeceğim.
Ya hayır ya.
Sen sürekli bunu yapıyorsun.
Bana ne, bu da aynısını yaptıydı.
Hayır.
Bu da aynısını yaptı. Ben
Ama
Şöyle yaptı, böyle yaptım.
ben ben taş yaptım, bu sonra böyle elini açtı böyle.
hayır.
Vallahi bak.
Şöyle yaptı, şöyle.
E, bir daha yapın. Bir daha, bir
Hayır gördüm.
Bir daha lan, bir daha lan.
daha tekrar yapın bakalım. Memo.
Ha, gördün mü?
Ya o nasıl bir şey ya? Söylemiyorsunuz diye.
Bir, iki, üç, dört yaptı.
Taş, kağıt, makas dediğinde bitmiştir olay.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aha ben yendim. <laughs> Biliyordum.
Yazel her şeyden çok annem al. Tamam artık arkadaşlar oyunumuz bitmiştir.
Hadi ben de
Çünkü Yazel'e
Şuna
şunlardan ikisini alayım.
çok bir şey çıkmadı.
bak, şuna bak.
Yazel'e iki adet ürün çıktı.
Şuna bak.
Memo her şeyi çökmüş durumda.
Oo, iki tane oyun.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın bu tabakları da.
Memo ne yapıyorsun? Memo çıldırdı arkadaşlar. Bunların her zamanki halleri. Görüşürüz arkadaşlar.